Aziz milletim, dün AK Parti Genel Başkanı Sayın Erdoğan'ın yaptığı grup konuşmasıyla sarsılan piyasalar, bugün Merkez Bankası'nın aldığı kararla tam bir deprem yaşadı ve dolar öğleden sonra on bir lira otuz kuruşu da gördü. Aziz vatandaşlarım, hepinizin hissettiği ve bildiği gibi ülkemiz ağır bir ekonomik kriz içinde. Bakın bu kriz ne global ne bölgesel bir krizdir. Bu kriz Erdoğan yapımı bir krizdir. Geçmişte birçok bölgesel krizin içinden geçtik ama halkımızda böylesi derin bir ekonomik kriz yaşatmadık. Sadece son sekiz ayda dolar Türk lirasına karşı, o ulusal onurumuzu temsil eden Türk lirasına karşı yüzde elliden fazla değer kazandı. Oysa dünyada hiçbir ülkenin milli parasının değer kaybı bunun yanına bile yaklaşamadı. Aylık iki yüz elli dolara düşen asgari ücret ile güzel ülkemizi dünyanın en ucuz işçi cenneti haline, köle pazarına çevirdiler. Maalesef başkaları için rant, kar ve gelir demek olan bu cennet, zar zor iş bulabilen siz vatandaşlarımız için enflasyon ve fakirlik cehenneminde karın tokluğuna yaşamasına sebep olan bir cehennem halinde. İşi ve güvencesi olmayan milyonların ise açlık sınırının altında yardıma muhtaç bir yaşam sürmesine neden olan bir cehennem. Bakmayın faizlerin yüzde on dokuzdan on beşe indirildiğine kağıt üzerinde. Şu anda dünyanın en yüksek faizlerinden biri Türkiye'de. Dolar on bir yirmi beşi gördü. Tahvil yüzde iki, yirmi, yirmi nokta ellide. Sizden üç yıl önce yetkiyi verin, faiz ve enflasyona nasıl uğraşılır göreceksiniz vaadiyle alınan emanete açık bir hıyanet tablosuyla karşı karşıyayız. Aziz kardeşlerim, maalesef aldıkları bu karar hiç kimse için sürpriz olmadı. Bunun anlamı bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete demek. Gerçeklikten öylesine koptular ki, dolar füze gibi tırmanıyor, bunlar çıkmış Japon ekonomisiyle kıyaslama yapıyor.
Marketlerde şeker, yağ satışına kota uygulanıyor. Esnaf günlük zam yapıyor. Toptancılar yerine yenisini koyamayacakları düşündükleri için mal satmıyor. Bunlar ülkedeki yangını bırakmış Japonya diye sayıklıyor diyor. yirmi ayda dört Merkez Bankası değiştirdiler. Ne adına? Niçin? Akıl dışı bir senaryoyu hayata geçirmek adına. Faiz enflasyonun sebebidir diye tutturdukları ve enflasyon faiz kur denklemini yok sayan bir cehalet adına. Ona buna faizci diyorlar. Ama dünyanın en faizci hükümeti olduklarını toplumdan gizlediklerini sanıyorlar. Dün faizin yüzde yedi, üretici enflasyon yüzde üç buçuk, tüketici enflasyon yüzde altı düzeyinde olduğu iki bin on altı yılının ilk yarısında bize faizci diyorlar, diyordu Sayın Erdoğan. Şimdi çıkmış milletin önünde kendi bakanını fırçalıyor, kendi arkadaşlarını fırçalıyor. Dini mübin İslam'ın emirlerini de çarpıtmaktan geri kalmıyor. Şu sözlere bir bakar mısınız? Bu yolda ben faizi savunanlarla beraber olamam, olmam. Bu görevde olduğum sürece faizle mücadelemi sonuna kadar sürdüreceğim ve enflasyonla mücadelemi de sürdüreceğim. Bu konuda nas ortada, nas ortada olduğuna göre sana bana ne oluyor? Evet, nas bizim için mutlak bir değerdir. Ama ortada olan bir de tablo var. Bir yoksulluk tablosu var, bir faiz tablosu var, bir enflasyon tablosu var. Bir de ona bak Sayın Erdoğan. Şu cehalete bakar mısınız? Sadece cehalet değil, açıkça yalan da söylüyor. Dün bize attığı iftirayı bugün kendi bakanına atıyor. İşte geldiğimiz nokta ortada. Faiz kötü madem ve dahi nas ortada haram madem, peki faiz böyle mi düşer? Faiz emirle talimatnameyle düşseydi şimdiye kadar düşürürdünüz. Faiz, faizle mücadele eden bürokratları görevden alarak onları halkın önünde küçük düşürerek mi düşer? Madem nas ortada, o, o halde sıfırlayın faizi. faizi. Neden bir puan iki puan diyerek kekeliyorsun? Düşür on beş puanı sıfıra, sen sağ, biz selamet, ama ülkede durum ne ona bak. Elinizi tutan mı var? Faiz akılcı siyasetler ve planlamalarla düşer. Faiz güven iklimiyle düşer. Faiz liyakatli kadroları özgür bırakmakla düşer. Emirle değil, hukuk ve adaletle düşer o faiz. İşte o zaman cahilce sömürdüğün o ayetlerin karşılığı da sadır olur. Sen insanlığın en büyük düşmanı, dinin de en büyük yasaklarından olan haksız kazancı, kul hakkını ihlali yaygınlaştıracaksın. Her tür yoksulluğu, yolsuzluğu meşrulaştıracaksın. Allahu Teala'nın affetmem dediği kul hakkını yok edeceksin. Devletin kaynaklarını çarçur edeceksin. Yandaşlarına milyar dolarlık kredileri peşkeş çekeceksin. Milleti açlık ve yoksullukla boğuşur, parası pul olarken müteahhitlerin eline milyar dolarlığı tıkır tıkır sayacaksın. Ondan sonra da utanmadan dinin emirlerinden bahsedeceksin. Milleti ayetle, nasla kandırmaya çalışacaksın. Siz milletle alay mı ediyorsunuz Sayın Erdoğan? Faiz bütün milletler için kötüdür. İnsanlık için kötüdür. Faiz şu anda bazı ülkelerde sıfır, bazılarında eksi de. Dini kendi batırdığınız işlere alet etmeyin.
Dinimizi ve manevi değerlerimizi insanlar nezdinde değersiz kılmayın. Aziz milletim, asıl, asıl bunların ucube sistemi ve kötü yönetimi yüzünden para politikası iflas ettiği için, kur ve enflasyon azdığı için uzun vadeli faizlerimiz gittikçe yükselmekte. Geçen Mart ayında bunların cahil politikalarını destekleyecek bir memuru oraya atadılar Merkez Bankası Başkanı olarak. Para politikası kurulu üyelerini de, de laf dinleyecek, körü körüne itaat edecek cahil adamlardan seçtiler. Bir yandan faiz sebep, enflasyon sonuçtur diye kuyruğunu dik tuttuklarını zannederken, diğer yandan fiyat istikrarını bir yana bıraktıkları bir siyaset izliyorlar. Bakın dün gece Asya piyasalarında gerçekleşen ilk işlemlerde dolar on nokta dokuz Türk lirası üzerine çıkmışken, karar öncesi yapılan satışlar ile on buçuk seviyelerine kadar indiyse de şimdi on bir nokta otuz liranın üzerinde gördü. Bu oynaklık artık bir takım aktörlere kaynak aktarıldığına dair şüpheleri akla getiriyor. Bu kadar cehalet ancak yolsuzlukla izah edilebilir. Kurun bir haftadır gösterdiği performans akıllara karar önceden sızdırıldı mı sorusunu da beraberinde getiriyor. Buradan açıkça bir kez daha ilan ediyorum. yüz yirmi sekiz milyar konusu ile beraber Merkez Bankası'nın kararlarının da bir soruşturma konusu olması gerektiği açıktır. Bugün soruşturulmuyorsa yarın mutlaka soruşturulacaktır. Tüm dünyanın Amerika'ya yani Fed'e odaklandığı iki bin yirmi iki yılının yılında başlaması muhtemel faiz artırımı kararlarını dikkate alarak hesaplarını yaptığı bir ortamda Merkez Bankası'nın son aldığı faiz indirim kararı ülkemizde enflasyon artışına yol açacak ve süreç devam ettiğinde bizi hiperenflasyon ile karşı karşıya bırakacaktır. Aynen yetmişli yıllarda olduğu gibi üç haneli enflasyonla neticelenecek bir yüzde yirmi yirmi beş bandında dolaşıyor enflasyon. İngiltere'de enflasyon son on yılın zirvesindeyken Amerika Birleşik Devletleri'nde yüzde altı virgül iki ile son otuz bir yılın en yüksek enflasyon rakamına ulaşılmışken hükümetin aldığı bu karar ve, ve izlemekte olduğu siyaset kur artışlarını sürekli hale getirecek, dolarizasyona zirve yaptıracak ve vatandaşın daha çok ezilmesine, daha çok yoksullaşmasına, Amerikan doları karşısında Türk lirasının daha fazla zelil edilmesine sebep olacaktır. Buna, bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Bütün dünya gidiyor Mersin'e, biz gidiyoruz tersine der ya halkımız. Bütün dünya emtia ve enerji kaynaklı enflasyon dalgasına karşı ters tarafta hareket ederken, Türkiye'nin cahilce teorileri uygulamaya çalışmasının bir felaket ile sonuçlanacağı çok açıktır.
Aziz milletim, açık bir tablo var ortada. Bu iktidar artık açıkça kendisi bir beka sorunu haline gelmiştir. Millete yapılan bu ihanetlere hükümet üyeleri ve bürokratları da ortak hale gelmişlerdir maalesef. Bakın açıkça söylüyorum. Yüreğim, ciğerim yanarak söylüyorum. Feryat ederek söylüyorum. Ülke böyle bir felakete sürüklenirken, böylesi bir ateşin içine atılırken seslerini çıkarmayan bürokratlar da, siyasiler de, halk önünde, tarih önünde, Allah önünde sorumludurlar. Hukuk önünde sorumludurlar. Bütün bunlar ortadayken ülke yoksulluğun, yolsuzluğun, açlığın, işsizliğin, gelir adaletsizliğin girdabına düşmüşken artık söz bitmiştir. Üstelik bir yangın içindeyken meseleleri insanların dini ve milli değerlerine, değerlerine kutsallarına indirgemek bu ülke insanına da dinimize de yapılmış ağır bir saldırıdır. Genç nesilde bugün deizm ve ateizmin en büyük sorumlusu söylemleri ile eylemleri arasında derin bir uçurum olan başta Erdoğan olmak üzere bu iktidar yetkilileridir. Söylem adalet, eylem hukuksuzluk. Söylem manevi değerler, eylem her türlü maddiyatçılık. Söylem ahlaki değerler, eylem her türlü yolsuzluk. Söylem ayet ve nas, eylem kamu malının mal sizden yalnız bir seçkin grup arasında dolaşan bir emtia olmasın diyen Haşr suresinin yedinci ayet hükmünün aleyhine bir grup çıkarcıya kamu malının peşkeş çekilmesi. Söylem Hazreti Ömer adaleti, eylem kamu malının şahıslara ve yakınlara, yakınlara dağıtılması. Söylem faiz yasağı, eylem dünyanın en yüksek faizi. Üç neslin ideal ve değerlerini ayaklar altına alan iktidara sesleniyorum. Bu değerler üzerinde kendi iktidarını sürdürmek için her türlü yolsuzluğa yol açan, sessiz kalan AK Parti Genel Başkanı Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Ve geniş AK Parti kitlelerine ses, vicdana hitap ederek iktidar mensuplarına sesleniyorum. Ahlakçı olmayın, ahlaklı olun. Değerli AK Partili milletvekili kardeşlerim, soruyorum sizlere. Bütün bu tablo karşısında vicdanınız rahat mı? Daha ne zamana kadar bu yanlışlar karşısında sessiz kalacaksınız? Daha ne zamana kadar bu söylem ile eylem arasındaki tutarsızlıkların arasında kalıp arafta bekleyeceksiniz? Bugün bu yanlışlara ses çıkarmazsanız yarın bu aziz milletin yüzüne nasıl bakacaksınız? Açık bir gerçek var. Bütün bu adaletsizlikler, yolsuzluklar, yoksullukların sorumlusu olan iktidar bir gün gidecek. Ama siz halkın arasına döneceksiniz. Herhangi bir vasıf taşımaksızın bu ülkenin vatandaşı olarak döneceksiniz. Pazara gideceksiniz.
Sosyal hayatın içine gireceksiniz. O günleri düşünün ve artık elinizi vicdanınıza koyun ve sorumlu kalın. Gereğini yapmak için ayağa kalkın. Peygamber Efendimizin o kutlu sözünü tekrar hatırlayın. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Bugün milleti bu yoksulluğa, bu yolsuzluklara mahkum edenler karşısında dilsiz şeytan konumunda kalmayın. Konuşun, sesinizi yükseltin ve millet önünde, tarih önünde verecek hesabı, verilecek olan hesap gününü düşünün. Allah önündeki hesap gününü düşünün. Ey iktidar sahipleri, artık kabul edin, daha fazla inat etmeyin, yönetemiyorsunuz, yönetemiyorsunuz, yönetemiyorsunuz. Siz kendiniz bu, bu ülkenin geleceği için en büyük beka problemi haline geldiniz. İktidarınız artık inandırıcılığını her alanda yitirmiştir. Hemen bir erken seçime gitmek dışında bir kurtuluş yolu yoktur. Bugün karamsarlığa boğulan milletime sesleniyorum. Asla ümitsizliğe kapılmayınız. Bütün bu değerleri yaşatacak olan ve bir yandan kur, enflasyon, faiz kıskacını, diğer yandan bu kıskacın zeminini oluşturan yasaklar, yolsuzluklar, yoksulluk, şeytan üçgeni dağıtacak olan gelecek kadrolar ayaktadır. Herkesin sustuğu ve kenara çekildiği bir dönemde cesaret ve samimiyetle ayağa kalkan bu kadrolar ile her türlü senaryo karşısında dimdik ayakta olacak ve ülkemizin parlak geleceğini hep birlikte kuracağız. Mübarek Cuma gecesinde hepiniz Allah'a emanet olunuz.